Şu anki yağan kar hava şartlarının kötü gitmesinden dolayı baktığınız zaman da bu sahil kesiminde fındığın %60 %70 zarar göreceğini tahmin ediyoruz. Burada fındık kış uykusundan uyandı. Yani Şubat ayında havaların sıcak gitmesinden dolayı fındık açtı ve doğum yaptı. Tabii bu karın yani zarar vereceğini düşünüyoruz. %60 %70 oranında ama sahil kesiminde. Yani %600 rakamlara falan çıktığınız zaman da burada çok fazla bir sıkıntı olacağını zannetmiyoruz. Fındık açmış durumda. Bu fındığın hava açıp da tekrar burada don yaparsa, eksiye düşerse büyük ihtimalle bu fındık yanar. Ha, fındığın seneye ne gibi bir zararı olur, fiyatlarda etkisi olur? Tabii bu fındık yandığı zaman da rekoltede de düşüş yaşanacaktır. Toprak mahsullerinin elindeki fındık şu anda peyderpey, yani orantılı bir şekilde satış yapılırsa seneye stoğumuz elimizde olur gibi. Ama doğrudan tek el üzerinden baktığınız zaman da ciddi anlamda satışlar, stokları kontrolsüz bir satış gerçekleşirse bu satış bizi seneye fındığın orantısız bir şekilde fiyatların yükseldiği, hatta piyasada da mal yoka düşebilir, fındık yoka düşebilir. Ancak orantılı bir satışla beraber piyasayı Toprak Mahsulleri Ofisi dengeleyebilir. Şu anki kar yağışı fındık fiyatını etkiledi. Ancak tam etkilenmiş değil. Yani %30 %40 oranında, zaten %30 hani 35'lerde seyrediyordu. Şu anda 39 lira. Toprak mahsullerinin satış fiyatında şu anki piyasa tabii etkiliyor. Yani %30 %40 etkilemiş durumda. Normal şartlarda bu hava bu şekilde olmamış olsaydı fiyatlar daha aşağıda olurdu.